Muallim hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim.
Bizim oğlanın durumu nasıl?
Oğlunuz çok zayıf.
Haklısınız efendim, çocuk bugünlerde çok kilo verdi.
Öyle değil efendi, dersi zayıf.
Evet efendim, hepsi zayıf. Kerataların yemek yerine abur cubur yiyorlar.
Öyle değil efendi, karnesi zayıf.
Evet efendim, eskiden karneleri kalın kartondan yaparlardı. Oysa şimdikiler incecik.
Yahu siz benim ne dediğimi bilmez misiniz?
Ne yemek istediğinizi nereden bileyim?
Hadi.
Dedim mi? Siz yemek isterken ben burada değildim.
Ne yemeği? Tövbe tövbe.
Öğlen yemeği herhalde.
Tövbe tövbe, sözü dağıtmayın yahu.
Sözü ben dağıtmıyorum, rüzgar dağıtıyor. Baksana dışarıda bir rüzgar bir rüzgar.
Aman efendim, vazgeçtim.
Evladım sınıfı mı geçti?
Tutun beni, bayılıyorum.
Yazık bu öğretmenlere, çocuklar çok yoruyor yahu. Gelirsen.